Merhaba arkadaşlar, bugün size evde hazır tavuk döner yapacağız. Tavuk göğsünü aldım. Şu şekilde ince bir şekilde doğradım. Tavuklarımızı kızgın yağda bol ateşte kızarttım. Daha sonra birazcık baharat ekledim. Şimdi içerisine istediğimiz gibi hemen dolduralım malzememizi. Şöyle birazcık soğan ilave edeceğim. Şu şekilde çok az bir şekilde, tabii siz damak tadınıza göre koyabilirsiniz. Daha sonra içerisine şöyle ince doğranmış marulum var. Hemen marulu ilave edeceğim. Şöyle göstereyim. Daha sonra üzerine şu şekilde ince doğranmış incecik bir şekilde domateslerim var. Hemen şöyle domateslerimi ilave edeceğim. Bol malzemeli olacak. Eğer siz de benim gibi yeşilliği çok seviyorsanız tabii biraz abartıp fazla koyabilirsiniz arkadaşlar. İçerisine istediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Ketçap, mayonez ya da salça sos, o tamamen size kalmış bir şey. Ben şu şekilde çok az bir şey ketçap ilave ediyorum. Çok az bir şey şöyle mayonez ilave edeceğim. Şimdi ekmeğimizi kapatalım. Evet, şimdi ekmeğimizi şu şekilde kaşık yardımıyla beraber şöyle güzelce kapatalım. Evet arkadaşlar, dönerimiz hazır. Şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Evde döner ekmeğimiz hazır.